Eklemedir koca konak. Ekleme aman aman.
Ne oluyor lan burada? Hilmi buna bir anlam veremedi. Romantizm adeta can çekişiyor. El ele tutuşmuşlar. Ekleyemedir. Koca kulak söylüyor. Diğeri de kendinden geçmiş ağlıyor. Bak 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 bak.
Hilmi göründüğü gibi. Lütfen kapıyı kapat ve çık. Mabudemle beni baş başa bırak. Ağız tadıyla bir mojito içtirmedim.
Ya siz evlenmeden önce hiç kimse uyarmadı mı sizi? Hı? Hadi onlar akrabadır ses etmez. Nikah memuru ben bu nikaha kıyamam demedi mi ya? Senin çocuk bile bile lades olmuş. Bu şapkadan o tavşan çıkar ancak.
Hilmi yapıcı oluyorsun. Kalbim kırılıyor.
Şirek ile Fiona. Biliyorum ama benim yeşil çirkin devle konuşmam lazım. Özel.
Hani bir tek ben seni öyle çağırıyordum. Özelimizi mi anlattın Hayriye?
Sana mı dedin lan Hayriye diye? Bana demiş olamaz herhalde. Büyük Hilmi'ye Hayri diyecek kadar aşk sarhoşu mu oldu bu kadın? Çok mu seza içtin sen mabudi?
Bebeğim, mabudem. Hadi sen eve git. Ben erken geleceğim.
Aa, gene mi demedi? Bir tek Hilmi mi sabırsız lan bu konuda? Amma da tripli ha.
Anlat Hilmi.
Ben çay bahçemin peyzajı için servet harcayayım. Sahilimde yok diye karabatak getirteyim. Onlara yuva yaptırtayım. Sonra vicdansızın biri yakalayıp yesin. Kulağa nasıl geliyor acaba?
Olası gayet etli bir yaratık karabatak. Belki çirkin ama sinsi bir çekiciliği var.
Ulan her etli hayvan yenir mi lan? Karabatak bu karabatak. Romantizmin simgesi o hayvan. Bak besin zincirinde yeri yok hayvanın yeri. Al bak bak. Resmi yok hayvanın. Başka hayvanları bile yemiyor ama sen yemişsin.
<laughs> Allah Allah. Beni karşılaştırdığı şeylere bak. Karabatak hayvanını çiğneyebilecek diş yapısı bir tek bende var demek ki. Ya zorla insana kendini öldürtüyorsun ya. Duyan da o hala bir şey zannedecek beni. Hem senin Zelüş de az kanat kıvırmadı ha. Zelüş'e de kız.
Yemişsin lan zelişi. Nasıl kızıyım? Allah'ım ya. Anam. Bir de isim mi koydun hayvana? Üstelik daha önce gidip fotoğraflarını çekmişsin. Güvenlik kamerasında iğrenç görüntülerim var. İzledim. Kiralık bir katil gibi keşif yapmışsın. Avını tanımışsın. Pusu kurmuşsun. Lan Sezai, denizde yüzen bir hayvanı nasıl yakaladın ya?
Senin Zelüş suya daldı. Ben de arkasından suya daldım. Giderken böyle boynundan yakaladım hayvanı.
Düşünsene, karabataksın, suya dalmışsın, gidiyorsun, arkana bir dönüyorsun. Sezai'ye hayvan. Hayvan ne şaşırmıştır ya. Ulan bu adam beni niye kovalıyor diye düşünmüştür. Düşmanı yok çünkü hayvanın. Hiç av olmamış ki kaçma duygusu yok hayvanda.
Tamam Hilmi tamam uzatma. Yeter. Bir daha yemeyiz karabatağını.
Ya dünyada bu cümleyi kuran ilk insan evladısın. Daha önce gerek olmadı çünkü. Ya denizin barış simgesi o hayvan. Şimdi olimpiyat meşalesini yemekten, Hiroşima barış anıtını yemekten ne farkı var? Allah'ım ne kadar normal bir şeymiş gibi söylüyorsun ya. İnanamıyorum, inanamıyorum. Adam normal bir şeymiş gibi karabatağı yedim diyor ya. Allah Allah.
Tadı aynı tavuk tadı.
Bak şimdi bak. Besin zincirine karabatağı da ekleteceğim. Bir üstüne de senin resmini ekleteceğim. Bu hayvanın düşmanı bu hayvan diyeceğim. Milli eğitime de dağıttıracağım. Uğraşacağım, pes etmeyeceğim. Hazmedemiyorum, hazmedemiyorum. Anam, hem karayım hem etliyim. Benim de boynumu koparıp yemeden ben gideyim. Hilmi senden tırstı. Et onu!
Allah Allah, durduk yere iştahımı açtı ya. Üsküdar sahiline mi insem ben acaba?
Hilmi Bey, ben burada hiç rahat edemedim de şuraya geçip orada konuşalım mı?
Otur! Herkes yerini bilecek. Bu aramızdaki hiyerarşiyi vurguluyor. Devam et.
Aslında ihtiyacım da var ama ne yapayım? Başka bir iş bulurum artık. Hilmi Bey, ben istifa ediyorum.
Evet. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
İstifa ediyorum, istifa.
O ne demek ya? O ne biçim laf? Ne demek kızım istifa ediyorum?
Mecburum, başka çarem kalmadı. Ne yapayım?
Lan çıldırtma adamı. Bilmediğimden soruyorum. Ne demek istifa ediyorum? Bu kelimeyi ilk defa duyuyorum. Ne anlama geldiğini de bilmiyorum.
Kendi rızamla işten ayrılıyorum yani.
İroniyi de anlamadı gerizekalı ya. Kızım hiçbir Hilmi çalışanı istifa etmedi daha önce. Bu kelimeyi duymadım manasında söylüyorum. Yoksa biliyorum ne demek olduğunu.
Hilmi abi yapamıyorum.
Abi mi? Kız sen ciddisin. Kafanda bitirmişsin bile. İyi ama Metin'le Ali eve ekmek götüremiyor. Yolda kemire kemire yiyorlar. Sizin aileye yardım kapımdın sen benim. Ahiretime çalışıyordum sana verdiğim maaşla. Gebe ananı düşün.
Gönül isterdi ki biz sensiz ne yaparız falan diyesiniz ama.
Sen Deniz'le Neşe'nin ilişkisini dert ettin kendine. Bugün de hiçbir şey olmamış gibi gülüp eğlenince kaldıramadın tabii.
Deniz mi? Ne alakası var Hilmi?
Hilmi mi? Hilmi Bey? Hilmi abi? Hilmi! Bunun sonu nereye gidecek acaba? Büyük Hilmi merak etti. Ayrıca diğer ofisteki ekranlardan sadece borsa izlemiyoruz herhalde. Güvenlik kamerasındaki görüntülerde ne olup bittiğine de bakıyorum. Tabii. Pembe dizi gibi vallahi. Çok merak ediyorum. İki üç bölüm kaçırdım. İnternetten bipsiz tekrarlarını izleyeceğim.
Hilmi Bey, bana başka bir yerde iş verebilir misiniz? Ne iş olsa yaparım.
Ne istiyorsa yaparım. Vinç operatörlüğü yapabilir misin?
Yaparım!
Babayı yaparsın.
Yapamam, evet yapamam.
Çık dışarı köpek. Dişi köpek. Hilmi bunu düşünecek.
Hilmi güvenlik kameralarından sadece Feyza'nın Deniz'e olan ilgisini anlayabilmişti. Tuvalet kabinlerine güvenlik kamerası koymayı çok düşündü ama yediremedi gururuna. Deniz'in şanı gerçek olabilir diye ürkmüştü.
Bütün gün çalış, çalış, çalış. Nereye kadar?
Ali ne düşünüyorsun lan?
Ya ihtiyar nereden bileyim ben? Bilmiyorum ki bizim derdimiz ne. Yani birilerine hak ettiğinden fazla mı değer veriyoruz? Yoksa tamamen bir zamanlama hatası mı? Yani gereken zamanda gereken değeri vermiyoruz da. Sonra hatamızı anladığımızda çok mu geç oluyor? Niye yalnız kalmadan çift olmanın değerini anlayamıyoruz biz ya? Niye her şey her zaman kötü sonuçlanıyor? Kötü de değil ki. En kötü. Niye ne yapacağım diye düşünmekten bir şeyler yapmaya halimiz kalmıyor bizim hiç. Öyle işte ihtiyar. Sen de canını sıktın, büyüğümsün, affedersin. Sen ne düşünüyorsun? Vay be. O kadar etkili mi konuştum ya?
Ne etkilenmesi ya? Ben seni hiç dinlemedim ki. Aklıma Sezai geldi. Herif de hala küsüz. Çok üzülüyorum ya, çok.
Targıt! Targıt nerede?
Ne?
Adamı kendisine sordum ya. Lafa nasıl gireceğimi bilmiyorum. Önce bölüm özeti veriyorum. Geriye gitmesin diye bar açmak zorunda kalan Büyük Hilmi'nin talimatnameye takılması ve bu sorunu aşmak için başından geçenler.
Bana ne lan sana geçenlerden?
Öyle değil mi Targıt? Yeğenin daha yeni zabıta müdürü olmuş. Bara izin vermek için onunla barışmanı şart koştu. Yap bir iyilik bana ya. He? Bana bak. Şişt. İyilik, iyilik doğru. Hı?
Tamam. Gelsin o zaman elimi öpsün, senin de işin görülsün.
Bir saniye, bir saniye. Olaya burnumu sokmak gibi oluyor ama ki öyle olsun istiyorum. Madem iyilik iyilik doğurur. Madem Turgut abi barışsın istiyorsun o zaman senin de yapacağın bir şey var. Sezai'yle Turgut abiyi barıştıracaksın.
Sana ne lan köpek? Hırlama lan köpek. Ne diyor bu Targıt ya? Ben Birleşmiş Milletler Barış Elçisi miyim? Kofi Annan mıyım? Angelina Jolie miyim? Bir şey söylesene.
İstemem. Ama cebime koy. İyilik iyilik doğurur. Anlarsın ya.
Nasıl yapınca?
Ne?
Hı? Tam bir sorunu açtı derken Büyük Hilmi'nin yeni bir engelle karşılaşması. Bakalım Hilmi bu sorunu nasıl çözecek? Of.
Yazık ya.
Metin ve Ali'nin bilmediği o adam buradaydı. Bütün esnafın G B T kontrolü görmüş asker kaçağı gibi korktuğu ortak bir isim vardır. O adamı görünce her esnaf kendince bir korunma metodu geliştirir.
Bana bak. Bu kilidi bir tek çilingir açabilir. Biz çilingirlerde birbirimizi acayip tutarız. Boşuna uğraşma, anladın mı? Hadi güle güle. Hadi.
Türkiye'de hiçbir esnaf yoktur ki o adamın korkunç yüzünü görmemiş olsun.
Geri dur deyyus! Kızgın yağı üzerine boşaltırım. Buralara da bu bir tuzağa yerleştirdim. Full. Ulan işini bu kadar mı çok seviyorsun? Geberecek kadar!
En güçlü esnaf bile onu görünce abuk subuk yollara başvurur.
Anam! Hilmi en iyi otuz yedi avukatını istiyor. Bir de acil ambulans gönderin. Hilmi hapı yutmak üzere. on beş dakika içinde yetişmezse ölürüm. Hayır, ölü taklidi yapmayacağım. Hilmi taklidin her türlüsünden sakınır. Ölü taklidi bile olsa taklit şeylere karışayım ben. Aha, baldıran zehiri. Bir, iki, üç. Aha da öldüm.
O tüm esnafı çocukken elektrikler gidince anlatılan üç harfli hikayeler gibi tırsıtan adam haciz memurunun ta kendisidir. Ve şimdi yeni bir kurbanı var. O kurban da...
Selamun aleyküm Aliciğim.
Ve aleyküm selam. Selam almak farz olmasaydı yarıda bırakırdım. Ama belli ki bu dünyam gitti. Bari ahiretimi kurtarayım dedim. Hayırdır?
Aliciğim durumun bu sefer seninle alakası yok.
O zaman Metin yaptı değil mi? Yine kimin neyin borcunu ödemedi bu şerefsiz?
Ya yok bir dinle bak kime... Bak hele ya bak hele. Dur bak.
Abi vallahi halledecektim aklımdaydı.
Gel lan. Dur. Bak.
Vallahi yapmayacağım. Gel lan. Sezai yakalayın Sezai.
Abi. Sezai abi senin için ne kadar değerli olmadım biliyorum abi. Allah'ın sen bırak gideyim.
Tamam lan. Kaç hadi kaç. Kaç.
Ulan Sezai var ya sende yumuşama var ha. Milletin sözleri seni kötü olmaktan alıkoyuyor dikkat et.
Ne bileyim abi eski günleri özlüyorum işte.
Ya vallahi ben de çok özledim. Biz fakirdik ama seviliyorduk. Ne oldu bize ya?
Lan oğlum adama milli piyango vuruyor da gözü başı ayrı oynuyor. Bize piyangonun ağa babası vurdu. Ondan böyleyik.
Neyse bu goy goy sayesinde Ali kardeşim Metin'i yakalamış oldu.
Nereye kaçacaksın acaba? Nereye? Ha? Utanmıyor musun lan sen dükkanı haciz getirmeye?
Haciz mi aciz mi? Ben dükkana aciz getirdim abi. Her şeyi yapmaktan aciz Emrah diyorsan o da yani şey yapma yani.
Bak ya hala kötü kelime esprisi yapıyor ya.
Ali dur. Gelişimin sizinle bir alakası yok.
Nasıl ya?
Şöyle ki haciz için geldiğim insanlar dükkanlarında yoğurdu biliyor musun? Ne öreyim dedim kahvede iki çay içeyim dedim. İşte hepsi bu. Ondan geldi mi
Lan sen o zaman beni görünce niye kaçtın?
Abi sen bundan sonra borla çalışan motorumuzla uğraşacağız. Git şu jantları jırlop gibi yap dedim. Ben onu yapmayı unuttum ya. Asabi adamsın neye köpürecek belli değil.
Bunun kaynağı kimdi ya?
Ha.
Peki memur bey siz kime hacize geldiğinizde dükkanda bulamadınız?
Biz mesela dükkanda olsak size kesin çay ısmarlardık. Ama değildik işte. <laughs> Aman yavrum ona dikkat edin benim makam sandalyem. Hadi bakalım. Hadi.
Abi petrolü fark etmediler değil mi?
Nasıl fark etsinler oğlum? Üstüne civa döktüm. Hayatta bulamazlar.
Hı, İlla bir gönderme yapacağız. Küçük Amerikacılık oynamazsam ölürüm diyorsun yani.
Sezai abi. Abi sen masraf olmasın diye alet takımını nalburdan alıp işin bitince beğenmedim deyip iade eden adamsın ya. Sen neye ödemedin de aciz geldi?
Ya abi bunlar bankadan ufak bir miktar kredi çektilerdi de onun ilk taksidini ödeyemediler işte.
Bu kredinin ilk taksiti ne kadar ki oğlum?
elli bin.
El, elli?
elli bin.
elli bin mi? Abi elli bin ancak bir arabanın servis bakımı olur. elli bin diye kredi taksidi mi olur ya? Nereye harcadınız bu kadar parayı?
Siz Sivas'ta birlikteydiniz oğlum. Ben burada yapayalnız. Şu hayattaki en kötü şey derdini de mutluluğunu da anlatacak birinin olmaması.
Ben kimsesizdim oğlum burada. Pavyonlarda teselli aradım. Pavyonlar benim gibi kimsesizlerin parayla yalancı dostluklar satın aldıkları dükkanlardı. Siz yoktunuz, ben de Ruslarla ittifak kurdum ya.
Birisi pavyonlarda para ezdi diye bu kadar duygulanacağım hayatta aklıma gelmezdi Metin. Ya Sezai senin neye ihtiyacın var? Neye dileniyorsun? Neye... Sen kimlerle geziyorsun böyle? Ah be Sezai, ah be çocuk. Neyse. Dertlenme, o borç senin değil. O borç benim, o borç bunun, o borç bizim, o borç bütün mahallenin borcu.
Ne kadar malın, mülkün varsa hepsini geri alacağız. Abi ara milleti toplayalım kahveye. Çabuk. Geliyoruz.
Alo.
Lan oğlum var ya gördüm ama bu kadar enayisini görmedim.
Vallahi ben de yemezler diyordum. Ne kaybederim ki, bir duygusala bağlayayım dedim. İşe yaradı vallahi. <laughs> Vallahi on numara çocuklar ama. Çok saflar ya.
Abicim size bir kardeş tavsiyesi. Bu da size bir ders olsun. Parayı pulu da böyle çarçur etmeyin yani.
Kardeş tavsiyesiymiş. Hadi kalkın pavyona gidelim dedim mi? Ünlü görmüş Ankaralı gibi önden önden koşturuyordun ama. Şimdi mi kötü olduk?
Ne ben zorla mı ısmarlattırdım? Siz kendiniz ısmarladınız Allah Allah. Hem bana ne ki ya? Kendi düşen ağlamaz yani sonuçta.
Arkadaşlar zabıt tuttuğumuz mallar borcu karşılamıyor. Arta kalanı kefilden alacağım.
Ne? Birisi size kefil mi olmuş? <laughs> Yani hangi şuursuz size kefil olur ya?
Sen olmuşsun Oğuzhan. Bak dosyaya imzan var.
Anam! Niye ara beni pis haberlerinize alet ettiniz? Lan ben tuvalet kağıdı pahalı diye beş yüzlük A beş kağıdı alan insandım. Nasıl kefil olacak noktaya geldim ben? Neler içirdiniz de bana neler imzalattınız?
Yolda ağlarsın, işim var daha, yürü.
Üç silahşörler olalım diye yola çıkıp roket takımı olduk. Üçüncü sayfa haberi gibi dolaşıyoruz. Nefret ediyorum sizden. Buyurun memur bey.
Allah'tan içkiyi ağzı hariç her yeriyle içiyor da sarhoşken imzaladı sandım. Vallahi abi imzasını taklit ettiğimizi bilse dava mava uğraş dur hiç. <laughs> Kumpas ne kadar güzel ya.
Alo.
Metin, Ali, yardımınıza ihtiyacım var. Çok zor durumdayım.
Ne? Nasıl zor durumdasın? Söyle Hilmi abi neredesin? Geliyoruz hemen.
Evdeyim. Koşun.
Koş koş koş. Ne olmuş lan? Ya ne bileyim hemen dedi gelin dedi. Gel abi gel. Hilmi abi yetti aç kapıyı.
Çok zor durumdayım. Açamıyorum. Kaçın. El aktar paspasın altında kalır.
Allah Allah. Zor durumdayım derken tam olarak ne oldu?
Çok paraya sıkıştım. Bir yardımcı olun. Büyük utanç içindeyim.
Nasıl ya? Sen utancından mı açamıyorsun lan kapıyı?
Yok lan. Hakikat çok paraya sıkıştım. Kaldım paraların arasında. İstiyorsan gel kafanı sok. Hı? Seversin sen Ali. <laughs>
Bunların diline düştük bir kere arkadaş. Adam üşenmemiş, erimemiş, bildiğin organizasyon yapmış ya lan.
Üşenmedim vallahi. Bütün şirketi aradım. Bütün paraları getirdim, yığdım buraya.
Seni var ya seni parayla döverim.
Vur, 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 vur. Oh, oh. Ben de seni diyorum.
Konuşma! Aç ağzını. Aç, aç, aç. Hilmi, şimdi biz bu banka işinden bir sonuç alamadık. Yalnız borcumuz borç. Onu artık çalışıp bir şekilde ödeyeceğiz. Gerilmeyelim.
Ne? Nasıl? Ha, babamı arayıp her şeyi anlatın diyorsunuz. E, olur, olur.
Aman abi ne yapıyorsun sen ya? Bak babam borcu duyarsa abimden kav benden kibrit yapar çakar da çakar kıvılcım çıkar. Ödeyeceğiz abi borcunu, ne yapıyorsun ya?
Ben niye kavoluyorum lan? Sen kavol.
Tamam ben kavol. Ben kavol.
Hmm. Demek on yedi bin dolara da aylık faiz işletin diyorsun. Bak o da olur. İlginç bir fikir. Faturayı da babanıza yollarım. Hilmi bunu sevdi.
Ya abi olur mu öyle şey ya? Sen de amma büyüttün yani. Nedir yani? Alt tarafı bir yüzük kayboldu. Nedir yani? Kaybolsun nedir?
Senin neyin var aslanım ya? Ha? Demir eksikliği mi var sen? Hayır yani varsa söyle bir güzel tamamlayayım. Tamamlayayım mı? Hı? Tamamlayayım mı? Hı? Tamamlayayım mı?
Hilmi sakin. Sen niye böyle yapıyorsun Hilmi? He? Sen varlıklı insansın. He? Senin bir tek dağdaki domuzun eksik.
Onu da geçen ay tamamladım. Yaban koydum ismini. <laughs> Çocuklar, benim bir sürü işletmem var biliyorsun. E hayat enteresan. Kiminin cenazesi oluyor, kiminin düğünü oluyor, e kiminin çocuğu oluyor, kimi hastalanıyor, yatağa düşüyor.
Sen niye anlatıyorsun bunları ya?
Şimdi hayatın bu akışı içerisinde olan bütün olaylar bir işveren olarak geliyor, bana giriyor.
Çok yaş hocam. Evet.
E hepsinin de kanun önünde izin hakkı var. Şimdi benim iş yerine gelemeyen adamların yerine yedek adamlara ihtiyacım var.
<laughs> Abi olur mu öyle şey ya? Çalışan adamlarız biz. işi gücü olan adamlarız.
Ne? İşi gücü mü?
<laughs>
<laughs> Senin tipini sikeyim ben. <laughs>
S S K'sı var mı bari?
<clears throat> S S K yok ama S S var.
Yol artı yemek.
E, yemek var. Yolu da...
Abi bu hızla kaza yapsak hayatta kelime-i şehadet tamamlayacak süreyi bulamam ha. Eşi düğde kalsa kabul olur mu? Ya da şimdi söylesem kaza anında söylemesem sayılır mı?
Nasıl yapılıyordu lan? İki pat pat, bir pıt pıt. Pat neydi pıt neydi lan? Ben hocayı dinleyecektim camide ya.
Diyelim ki şimdi söyledim sayılır. Acaba sadece bir yolculukta mı sayılıyor yoksa birkaç gün sayılıyor mu abi? Yani ben birkaç gün sonra kaza yapsam orada söylemesem sayılır mı?
Nereden bileyim oğlum? Hiç unutmam bak, on yaşındayım, Kur'an kursuna gidiyorum. Hoca siparişi anlatırken el kaldırdım. Hocam dedim bunu gerçek hayatta biz nerede kullanacağız dedim. Orada ben bittim işte Metin. Orada ben kaybettim.
Boş yol ya, boş yol ya. Kime selektör yapıyorsun Hilmi abi?
Karışmayın araba sürmeme. El Grande! El Pablo!
Adam boş yolda hatalı sollama yaptı abi. Bunları da gördü bu gözler ya.
Çekilin lan, siz çekilin.
Polis mi o?
Merhaba.
Beyefendi ters yönde gidiyordunuz. Belgelerinizi alayım.
Buyurun. Şey amirim şimdi şöyle izah edeyim. Ya benim gözüm sizi bir yerden ısırıyor. Sizin memleket nereydi amirim?
Muhacirim ben.
Vallahi mı? Ben de muhacirim. Hemşeri çıktık demek ki amirim ya.
Tanzanya'dan mı göçmüş sizinkiler?
Yo, Selanik'ten.
Vallahi beyefendi ben daha önce Selanik'e gittim. Orada size benzeyen bir tane adama rastlamadım.
Şimdi şöyle izah edeyim amirim. Benim büyük büyük dedem bundan yıllar önce manavlardan esmer bir gelin almış. Karı beyazların içine atılmış siyah don gibi bütün sülaleyi boyadı ya.
Bunlar belgeleriniz. Bu da cezanız.
Amirim siz Selanik'in neresindensiniz? More, kakosi, haydi bre!
Ayrıca ters yönde gittiğiniz için aldığınız cezanın puanı da sicilinizde işlenecek.
Polis sana gidiş yönünden puan verdi abi.
Sus lan! E, amirim ben küçükken sarışınmışım ya. Bağlantı kuramadık. Bağlantıyı kursaydık iyiydi ama kuramadık.
Hilmi, esas ben küçükken sarışınmışım lan. Onunla ilgili bir şansını deneseydin.
Öyle mi? Bak benim rahmetli anam ne derdi biliyor musun? Eğer derdi vücudundan çıkan şeyin rengi sarıysa onda hastalık vardır. Demek ki doğru söylüyormuş. İnin lan aşağı, inin! Yolun bundan sonraki kısmını eşeklerle devam edeceğiz. El Merzifon!
Seyirciler hazır mıyız?
Evreka!